Bugün maddi konular ve öz değerleriniz ön planda. Para kazanma, birikim yapma veya yatırımlarla ilgili planlar gündeminize gelebilir. Özellikle sabah saatlerinde alacağınız bir haber sizi bu konularda daha derin düşünmeye yöneltebilir. Bugün duygusal olarak daha içe dönük olabilirsiniz. Bu yüzden sosyal ortamlarda bulunmak yerine kendi alanınızı korumak size iyi gelebilir. Aşk hayatınızda ise ani tepkilerden uzak durmanız gereken bir gün. Partnerinizin söylemlerine hemen karşılık vermek yerine anlamaya çalışmak ilişkinize iyi gelecektir.